Abdülhamit dedemize teslim ediyor anahtarı. Bu zamandan beri biz ilgileniyoruz. Temizliğine, memizliğine biz bakıyoruz.
yüz yirmi üç yıldır, yaklaşık bin sekiz yüz doksan iki yılından bu yana Abdülhamit Han'ın e, Yakuboğlu e, Süleyman dedemize e, türbedarlık görevini vermiş. O zamandan bu zamana e, yaklaşık yüz yirmi üç yıldan bu yana bizim aile bakıyor. Temizliği olsun, bakımı olsun, her türlü şeylerle biz ilgileniyoruz. Aynı zamanda e, yani kendim de şu anda dernek başkanı görevini yapıyorum. Biz bu görevi e, miras olarak e, kabullendiğimiz için e, gelen misafirlerimizi de güzel bir şekilde gözleme, ayran falan ikram edip ağırlayabiliyoruz. E, Abdülhamit Han yan tarafa e, medrese yaptırmış. Onun bir yan tarafına da misafir onu yaptırmış. E, o zamanın işte imamları mı diyelim artık, hocaları orada yetişmiş.